Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part 3 ile birlikte karşınızdayım. O zaman part 3 şerefiyle Titan Clockman'imizi maxladık arkadaşlar. Süper, tamam. Titan Clockman'ı maxladık arkadaşlar. Şimdi ise fanmenleri maxlamakta kaldı. Buna verdim. Bu 6000 vereceğiz buna. Buna 2000 veremiyorum. Buna param yok. Buna ver 2200 ver buna. Sen ikinci bir tane boss tuvalet mi koydun?
Kanka iki tane boss tuvalet koydum, ne yapacağım?
Aa, doğru aslında bak. Bir tane daha koyabiliyor musun?
Senin yanına koydum.
Bir tane daha koyabiliyor musun peki?
Ne?
Bir tane daha koyabilir misin?
Bir tane daha koyarım.
Ama nereye koyacaksın şimdi, o var bir de.
Bizim base'in yakınlarına koyarım.
Tamam.
Şu an mavili piçleri maxlıyorum. Benim mavili piçler var ya.
Hangisi ha bu? Bunlar mı? Tamam.
Bir tanesini maxlıyorum şu an.
Tamam, bekliyorum. Bu 6000'den sonra galiba tam mı olacak? Ha, bu hiçbir şey yapmıyor. Sadece maxlıyor. Arkadaşlar bakın sonda bir tuvalet var. Arkasında bir tuvalet var. Allah'ım aşırı zor. O yüzden o tuvalet arkadaşlar bakın buraya geldiği gibi burada hem boss tuvalet, burada herkes vurabildiği için kanka gel bak o iki tuvalet buraya geldiği gibi C'ye basacağım. Çünkü bütün tuvaletler burada toplanıyor. Bir de şey kanka, senin şeyin var mı durdurma zamanı? O zaman şey kanka. O zaman sen burada durdur, ben de burada durdurayım. Ne dersin?
Tamam olur.
Bayağı iyi olur bence. Ne?
Benimki bir de can götürüyor.
O doğru bak. Seninki bir de can götürüyor, o bayağı iyi olur. Tamam. Kanka diğer Clockman'in de maxlayacağım, az kaldı. Hadi bakalım. Bekliyoruz şu an tuvaletlerin gelmesini. Tuvaletlere bakalım birazcık, tuvaletlere bakalım. İç moddan tuvaletlere bakalım. Nerede? Heh, bu neymiş? Bu Soldier Rocket tuvalet. Garip bir şey. Bu ne? Helikopter bomb tuvalet. V34 arkadaşlar %95 complete diyor. V30'un %95 complete'miş. %97.
Completed yazıyor Ya.
Ve completed.
Abi neredeyse.
Abo bir sürü şey geldi oğlum. Vakumlara bak. Vakumlar yağıyor yağıyor. Vakum o. İyi vakuma bak. Ha yeter. Kank. Oğlum oha. Oğlum o 900 bin mi ne? 1 milyon canlı tuvalet geldi lan. Kanka çok güçlüyüz anasını satayım. Of. Hadi şunu update'lemeye devam. 2800 2800. Birine 4000 vereceğiz. Buna 4000 verebiliriz bak. Buna 4000 verelim hadi. Hadi bakalım. Efendim.
Ben çay içiyorum. Ben çay içiyorum.
Tamam.
Çay keyfi. Tuvalet uğraşması varken çay keyfi.
Ay Allah'ım.
Fantezi.
Arkadaşlar o zaman bugünün sorusunu geliyor. Arkadaşlar siz bir şey izlerken ne içersiniz normalde? Yorumlara yaz bakalım.
Ben kola içiyorum, sen çay içiyorum. Annem kızıyor diye.
Tamam. Kankan kola içermiş ama annesi kızdığı için çay içiyor. Siz ne içiyorsunuz? Neyse çok şey o gibi oldu neyse. Şimdi şunu 4000 vererek buna acaba update etsem yok lan, bunu 20.000 istiyor. Bu daha çok var.
Kanka bir tane daha mavi max
Oğlum. Tamam kanka. Ben de fanmenlere maxlıyorum kanka, az kaldı. Bir tane fanman kaldı, ondan sonra ben artık rahatım.
Oha çay sıcak. Çay sıcakmış lan.
Kanka ben bizim komşunun çayını içtim. Allah çarpsın dilim yandı. 2 gün boyunca geçmedi.
Aga bak dilin yanıyor ya. Tatlı duyulara.
Evet arkadaşlar kankam şey diyor, bakın duymuyorsunuz söyleyeyim. Diyor ki çay içtiğinizde diliniz yanıyor ya. O tat alma duyguları yok oluyormuş. Ama bir hafta falan sonra geri canlanıyor. Öyle bir şey dedi. Evet. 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 Ha. Doğru diyor Mike.
Boss tuvalet çok garip ya. Bir tek buradaki tuzak kulak mı kaldı? Başka hiçbir şey kalmadı. Kanka bir şey geçmeyebilir bak. Geçemeyebilir yani. Kanka bir şey diyeceğim bak. Efendim. Kanka bir şey diyeyim mi? Doğru diyor bu arada, bir şey diyeyim mi? Kanka doğru diyor. Okula ne gerek var diyor. Google'a da bakabilirsin diyor. Abi süper bir şey bence. Ama kanka mesela bak, okulu mesela kanka okuma yazma, kanka okuma yazma diye bir şey var. Okulu ne yap biliyor musun? Okulu sen adı neydi? İlkokulu oku, sonra bitir okulu. Daha okula gitme.
Kanka eskiden öyle ilkokul vardı bizim tek.
Çünkü aa ne güzel lan.
Ha, bir de ilkokulda 4'e kadar yok kanka. 5'e kadar falan var.
Aa 5'e kadar varmış bak. Ama artık ortaokul diye bir şey gelince 5 falan olmuş işte, başlayalım.
Abi bence
Aa doğru diyor bak, aynen.
mesela benim Kadir Hoca var ya.
Evet. Hı hı. Ha, arkadaşlar biz aramızda muhabbet ediyoruz bu arada, siz de yani şey. Toilet Tower Defense videolarını izleyenler izleyebilir bunları. Biz şu an ünit deniyoruz yani şu boss süresi deneyecektik. Süper oldu. Artık o zaman şu surf'ü maxlayalım bir. Surf'ü de maxlayalım. Artık ben rahatım. Başka bir şey maxlamama gerek yok. Hadi bakalım. İnşallah bu update'i kalmıştır bir tek. Çok sevinirim. Yemin ederim Allah aşkına çok sevinirim. Hadi. Oh, aha geldi 4 milyon yansıma tuvalet. Biz burada bitti sandık normalde. Arkadaşlar arkadaşım Brookhaven'da. Arkadaşlar biz burada bitti sandık. Arkadaşlar biz burada bitti sandık ama kankam dedi işte bu tuvalet geliyorsa dedi daha bitmedi dedi. Ben de tamam dedim. Baktık bitmedi. Dedik biz devam ettik kanka. Bakın bir sonuna kadar geldik ama sonunda öyle bir tuvalet var ki anlatamam size.
Baksana bir.
Bakayım.
Yok oluyor.
Hem de ne yok olma oğlum.
Biz o kadar güçlüyüz ki.
Kanka bence auto skip'ini açmamızın zamanı geldi.
Aga bence açmayalım.
Kanka ben o zaman açalım çünkü hani böyle beklemek çok sıkıcı. Yani bir de videoyu falan izliyorlar ya, o yüzden şimdi neyse boşuna. Ben şimdi arkadaşlar son bir ünit kaldı. Bir ünit kameri kaldı. O yüzden en baş arkadaşlar bir şey koyacağım. En başa ne koyayım kanka şimdi? Tam buraya ne koyayım? Bak tam buraya.
Geliyorum bekle.
Ama birazcık da param olsun. Bir gel. Bekliyorum.
Tamam bekle dur. Ben seni bizim base'in orada.
Heh, ne koyayım mesela?
Surf koy oğlum, surf çok iyi.
Doğru aslında surf koyabilirim buraya bak. Surf'ı update'leyelim o zaman.
Başlayalım mı? Tamam.
Tamam. Son bir update'i kaldı Surf'ün. Onu update'den sonra artık bitti. Daha bir şey yapmıyoruz.
Orta skip
Auto skip'i açık değil ki. Sen şey yapıyorsun diye açık değil şu an auto skip.
Tamam ben kapattım.
Tamam kapat istiyorsan. Aynen doğru aslında. İstiyorsan kapat. Oo kapat kapat. Abo tuvalete bak. Kanka tuvalete baksana oğlum. 2 milyon canı var.
Bir rahatlayalım ya.
Kanka tamam da nasıl rahatlayacağız ki oğlum? Kanka bir şey diyeceğim. Bak bir dahakine şey yapak aga. Sen onu harcadın ya. İnşallah Wave 50'ye gelince umarım o zaman durma şeyi dolmuş olur. Yoksa biz sıçtık kanka.
Kanka 5 wave sonra açılıyor mu?
Ne açılıyor?
Eğer neden 5 wave beklersen açılıyor.
İyi.
Güzel.
Tamam güzel.
Yani wave 48
Aynen. Arkadaşlar 50'de açılınca bak kanka gel. Bak kanka sen tam burada duracaksın. Tam burada. Tamam ben de burada durduracağım. Ben de burada durduracağım.
Kanka.
Heh.
Bak bence şurada doğru değil bak.
Nerede?
Şurada doğru değil.
Nerede göster? Burada mı? Burada mı?
Sen alanı yetiyor.
Burada mı?
Burada bak. Tam burada.
O zaman ben de tam da burada durdurayım. Bak tam burada.
Tamam tam orada durdur sen de.
Tamam.
Herkesin alanı yetiyor çünkü.
Doğru diyorum bak sörfleri yetiyor mesela. Aynen. Bir tane sörfün yeri yetiyor mesela oraya kadar. Tamam. Güzel oldu bu.
Tam değil mi kanka?
Aha geldi. Kanka şu an çok garip bir şey geldi. Arkadaşlar bunun, bakın arkadaşlar bunun adı neydi işte. Bunun tam iki katı gibi bir şey tuvalet gelecek. O yüzden çok fazla. Hani mesela arkadaşlar boss tuvalet var ya. Bu boss tuvaletin adı neydi işte. Boss tuvaletin tam 5 katı. Aynen. Hayır, 20 milyonluk kanka, 12 milyonluk. 12 milyonluk bir şey. Aynen, arkadaşlar bir de Pumpkin, arkadaşlar bir de Pumpkin Update'ine, eski Pumpkin Update'inde bir boss gelmişti Endless moda. O boss buraya gelecek. Aşırı zor. Ben yeneriz diye ümit ediyorum. Çünkü bize bu iki tane boss tuvalet var. Boss tuvaleti update'te kanka ben bekliyorum boss tuvalet. Benim 30 bin param vardı lan. Benim bayağı param varmış. Bak kanka bak. Ben o boss geldiği gibi şu surf'ü sileceğim, bir tane surf'ü. Bir Titan Clockman koyup yapıştıracağım valla.
Kanka ben şu an yerde yatıyorum.
Yerde yatıyorum, tamam. Biz şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Acaba part 4'te mi bitecek? Part 3 oldu şu an. Part 3 bu. Part 4'e bitecek gibi geliyor bak bana.
Kanka bence part 5'te biter.
Aa, yok oğlum, part 4'te biter. Çünkü şu an az kaldı. Baya bir dakika falan kaldı.
Kanka hepsini aynı anda yayınlaman lazım.
Doğru. Hepsini aynı anda yayınlamayacağız. Arkadaşlar hepsini aynı anda yayınlayamayız.
Yapıyoruz. 4 video
Arkadaşlar bu yüzden bunun şerefine 4 videoyu aynı anda, 4 videoyu aynı anda atamıyorum arkadaşlar maalesef. Çünkü bir videonun illa yüklenmesi lazım. Sonra başka bir video, sonra da başka bir video. O yüzden öyle. O zaman arkadaşlar Wave 47'nin adına bu videoyu bitiriyorum.